Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali. Bugün sizlerle birlikte antrenman sonrasında neler yediğimi harfiyen paylaşacağım. Evet, şimdi bir ölçek protein tozumuzu koyacağız. Bunu içeceğiz. Şimdi arkasını açtık, şöyle tavuğu güzelce bir seveceğiz. Şu Bak, herkes bilmez. Teşekkür ederim. Her taraf biliyor.
Söylenen her şeyi aynen söyle, aynen yayınlayalım. Heh.
Değilseniz söyleyin bize.
Ne söyleyeyim?
Aynen yayınlayalım.
Sayın besmenler, kapıyı açar mısınız efendim?
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Neyse arkadaşlar, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali. Şimdi sizlerle ilk önce ne yapıyoruz? İlk önce yapacağımız şey hemen shaker'ımız Protein Ocean sponsorluğunda. Şaka şaka, sponsor değil. Arkadaşlar ilk önce bir ölçek protein tozu içeceğim. Hemen şuradan size gizli mahzenden alayım. Protein tozu. Evet, incelemesini yaptığımız whey protein tozu. Onu da e, izlemek isteyenler varsa yok şu taraftan bir yerden ya da şuradan şuradan bilmiyorum şimdi. Oradan bir yerden tıklayıp izleyebilir. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunun tadı on numara beş yıldız. Tadının e, belki kullanmışsınızdır önceki zamanlarda, bilmiyorum. Optimum Gold Whey protein tozuna benziyor. Yaklaşık şu an fiyatı dört yüz kırk T L. O yüzden alamadık, paramız yetmedi. YouTube bize bakmıyor. YouTuber'lar zengin mi? Neyse arkadaşlar, şimdi buna yüz elli gram kadar su koydum. yüz elli gram su e, var shaker'ımızda. Şöyle göstereyim size. yüz elli gram su var. Evet, şimdi bir ölçek protein tozumuzu koyacağız. Hem de iki tane içeceğiz çünkü yetmez. Abi bu mineraller bizi bozar. Tuz, su, mineral en önemli üçlüdür arkadaşlar. En kötü üçlü nedir? Üç beyaz. Un, su, şey, un, tuz, şeker. En iyi üçlü beypazarı, beypazarı, beypazarı.
Selam, ben Testo Taylan. Beypazarı'nı seçmemin birçok nedeni var.
Hemen beypazarımız, asla şaşmıyoruz. Şaşarsak adam değiliz. Şimdi dediğim gibi daha hemen girmedim. Ben size hemen tavuğun yapılışını çeksem mi çekmesem mi hemen çekelim bakalım. Ee, kızartma kısmını hemen atlayacağım arkadaşlar. Kes, kesim, doğrama vesaire kısmını hemen size göstereceğim. Şuradan kara, bıç-, kara saplı bıçağımızı aldık. Şimdi nerede keseceğiz? Hemen kesme tahtamız. Kesme tahtamız. Ee, heh, burada. Çok iyi bulduk vallahi, bulamayabilirdik. Şimdi bunu çalkalayacağız. O ayrı bir şey. Bu tavu-, şey, tavuğu hallettikten sonra çalkalayacağız. Şimdi beypazarlarını şöyle çektik. Protein hemen gizli mahzenine koyalım şuraya. Evimi bilenler asla almasın onu. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen jelatinini yırttık. Tavuğun hepsini açtık. Şimdi hepsini yapmamız gerekiyor. İyi, bu neymiş? Şöyle attık tavuğu arkadaşlar. Tavuğu seveceksin.
Bak tam olmadı da yine olmuyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben size bir tanesinin kesim tekniğini göstereyim. Sonra durdurayım, diğerlerinin kesim tekniğine geçelim. Şimdi kameraman arkadaşım biraz uzaklaşırsan ben rahat çalışabilirim. Şunu biraz yana çek. Şunu biraz öne al, şunu biraz getir. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi tavuk normalde böyle geliyor. Hemen bu kanadı açıyoruz. Açtıktan sonra ne yapıyoruz, ne yapıyoruz? Ortadan zaten çizgisi belli gördüğünüz gibi. Bu çizgiden şöyle güçlü bir şekilde bir çizik attık. Tabii içindeki bazı lif şeyler kendilerini tutuyor vesaire vesaire. Fazlalık yağlarını çıkaracağız arkadaşlar. Mesela bunun fazla bir yağ gözükmüyor gözü gördüğüm kadarıyla. Çünkü bunlar doymuş yağ arkadaşlar. Tavuğun içindeki yağlar. Vücutta e, iyi olmaz. Tadını güzelleştirir. Bizim için tadı pek mühim değil. Şurada kan kırmızısı bir yer var. Orası çok da mühim değil. Şimdi bunu ne yapacağız? Şurada hemen e, yağ dediğimiz kısmı elimle söktüm attım. Şu tarafa. İyi, sülük gibi yapıştı vallahi. Neyse arkadaşlar bunu sote halinde kesiyorum hemen çok hızlı. Bu arada arkadaşlar <clears throat> e, bazı çekilişler yapmayı planlıyorum. Çünkü kanalımız ister istemez bir ton emek sarf eden insanların arka planda tabii ki onlar. O insanlar sayesinde kanalımız büyüyor. Burada buradan her, herkese selam gönderiyorum. Fatih kankime, Oğuzhan'a. Yani bize destek olan herkese, herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, e, aklıma, aklıma onlar geldiği için onları söyledim. Diğerleri alınmasın. Şey yani üzülmesin Ali abi niye bizi söylemedin falan filan diye. Yoksa herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum gördükçe zaten. Destek olan arkadaşlara. Şimdi arkadaşlar ince doğruyoruz. Herkes e, bütün hepsini çoğun bakın mesela hemen size şöyle açıklayayım. Bu kısmı kalın oldu. Şöyle gördüğünüz gibi şu kısmı kalın. Bunları doğrarsak atıyorum mesela bu kısmı da ona göre daha ince. Şöyle görün. Bakın mesela burası kalın. Eni. Eni mi boy? İşte burası kalın. Burası daha ince. Yani bu daha erken pişer, bu daha kalın. Yani şöyle doğramaya devam edersek. O yüzden hemen burada küçük bir taktik göz e, devreye giriyor. Şimdi şöyle tuttuk. Hemen bunu ortasından şöyle kestik. Çok iyi. Bunu iki parçaya ayırdık yani. Bakın arkadaşlar şimdi kalınlığını azaltmış olduk ki hepsi eşit sürede pişsin. Şöyle görün. Neyse ondan sonra hemen yani kısaca kalınlığını azalttık. Sote halinde doğramaya devam ediyoruz. Pek bir şeklin şemalin önemi yok. Çünkü zaten ay belim ağrıdı. Bu e, tavuk suyunu saldıktan sonra şekilsiz bir şey olacak. Önemli olan bizim için görsellik değil. Biz şef değiliz arkadaşlar. Biz vücut geliştirme sporcusuyuz. Evet, böyle tavuklarımızı doğradık. Çok kolay. Şimdi baharat ekleme kısmına gelecek olursak ben size ne önerebilirim? Arkadaşlar ben bir tanesini yaptım. Burada iki tane daha var. Şöyle göster şey Yusuf kameraman arkadaşım. Teşekkür ederim. Şimdi bunu hazırladıktan sonra ne yapacağız? Bunu hazırladıktan sonra hemen ocağımız, ocak kısmımıza geliyoruz. İnşallah çok aydınlık ya da çok karanlık gözükmüyordur. Şimdi hemen tavamızı aldık. Tavamızı aldıktan sonra
Ve bunu tavaya, tavayı ocağımıza yerleştirdim. Burada arkadaşlar önemli, mühim noktalardan bir tanesi yağın dozunu fazla kaçırmamak ve çünkü yağ arkadaşlar biz piştikten sonra üzerine atacağız. Çünkü zeytinyağı belli bir sıcaklığın üzerinde e, Belli bir sıcaklığın üzerinde kendi özelliğini kaybeden bir yağ çeşididir. Hemen şöyle göz kararı her tarafa yayabilecek bir şey, biçimde koydum. Çünkü yağ sıçraması falan gibi olaylar da olabiliyor. Hemen bunun altını açtım arkadaşlar. Güzel. Şöyle kısık ateşte, şimdilik kısık ateşte şöyle bir yağ etrafa yayılsın diye koydum. Bunu burada bekletiyoruz. İkinci aşamamız ne? Pilavı ısıtabiliriz. Pilavı ısıtlar, ısıtmaya sonra geleceğim. Şimdi ikinci aşamamız, hemen şunu şuradan kaldırayım ben. Hey hey kalk lan. Şimdi hemen bunu arada hemen içeceğiz çünkü bu yani vücut diyor ki Ali abi şu kasları yolla ya. Şu proteini yolla kasları. Hemen. Bu burada hazır olurken şöyle yağımızı iyice tenceremize şöyle sağa Arkadaşlar sağa sola bir yerde. Bir şey olmadı arkadaşlar, devam ediyoruz. Ananı satayım, böyle dökülmüş. Annem bizi kesecek Yusuf. Tavuk gibi çatır çatır kesecek. Neyse belli olmuyor. Oluyor mu? Neyse arkadaşlar asla öyle yapmayın. Az önceki yerleri kesmeyi düşünmüyorum. Bir rek atarsın oraya. Editte Yusuf. He? Bakacağız diyor Yusuf. Belki beni düdükleyecek Yusuf, haberi bile yok. Şimdi arkadaşlar buradaki mühim noktalardan bir tanesi altını açıyoruz. Bunu daha soslarını falan atmadık hiçbir şeyini. Şöyle yolluyoruz. Hop bitti. Tüm olarak yollandı. Biz bunu hemen şimdi ayıracağız. Ne yardımıyla ayıracağız? Ben burada maşa kullanmayı tercih ediyorum. Maşa? Bir tarafı olabilir. Maşa kullanmayı tercih ediyorum. Evet, maşamızı bulduk. Ucundan gördüm. Tık tık aldım hemen. Şimdi arkadaşlar bunu hemen şöyle yaydık etrafa. Yusuf video kaç dakika oldu bu arada? dokuz. Oha çok olmuş lan. Tamam buraları
Tamam, bu hayır hayır sıkıntı yok. Kesmeyeceğiz hiçbir şey.
Niye ben iyi mi oluyor? Güzel mi anlatıyorum? Arkadaşlar şimdi damak tadınıza göre belli baharatlar atacağız. Ne var yanımızda? Pul biber, e, karabiber, bir de olmazsa olmazımız emin tuzdan, kristal tuz. Bunları üçünü atacağız. Damak tadınıza göre ilave edebilirsiniz istediğiniz miktarda. E, kimyon atarsanız da güzel oluyor. Ben denemiştim. Şu an kimyon canım istemedi, o yüzden atmıyorum. Şöyle çatal atıyoruz arkadaşlar. Bunun püf noktası burada. Çatal. Bak, bak. Bu, bu, bu sporu yapıyorsun hocam. Keşke kaşıkla atsaydık. Biraz acemiliğimize denk geldi şu an. Allah kahretsin. Havada yarısı dökülüyor zaten. Yusuf uzaktan çek de sesini duyuyorsun. Arkadaşlar böyle videoları YouTube kanalıma atıyorum çünkü e, arkadaş bazı dostlarımız benden rica ediyor.
Gözükmeyecek ki zaten.
İşte Ali kankim hani böyle ne yiyorsun, ne ediyorsun, nedir, olay nedir yani, bu kadar büyüksün. Estağfurullah ya, o kadar büyük değiliz de bugün yüz kilo yüz beş bench denedik değil. Onun videosunu da Instagram'a atacağım. yüz beşteydim biliyorsunuz. yüz kilo bench press yaptık. Bayağı tatlıydı. E, yaptık yani yüz, yüz bench'i başardık. Yusuf uzaktan çek de lafı Bak.
Duyuyorum duyuyorum. Sen mikrofonu konuşuyorsun işte.
Ha, okey arkadaşlar acemiliğime geldi, Yusuf'a kızdım. Şimdi şöyle bir Adanalı olduğumuzda belli olsun diye pul biberi biraz abarttık. Şimdi diyecekler ki kardeşim az attın az attın. Zaten buraya kadar izleyecek olan arkadaşım olacağını sanmıyorum şu ana kadar. Neyse biz konuşmaya devam edelim. İşimizden şaşmayalım. Şimdi bunlar bitti. Şimdi önemli madde tuz, tuzu. Burada kaşığı var zaten. Şimdi arkadaşlar iyi izleyin. Teknik bak.
Dökülmüyor çünkü. Herkes bilmez. Herkes bilmez. Bu kadar da profesyoneliz. Bunu kim öğretti işte? Bunu Yunus kankim öğretti. Şimdi arkadaşlar ben diğerlerini de hazırlayacağım. Hazırlandıktan sonra sizlerle buluşmak için görüşürüz. Kapak. Arkadaşlar yemeğimizin sonucu bu. Dibinde tavuk var, üstünde pilav var. Ben besin değerlerini, kalori miktarlarını hemen koyacağım kenara. Kenara bir yere yani. Videonun sonuna like atmayı unutmayın. Yeşillik yok diyenler olabilir. Üstündeki de acı sos, onu da söyleyeyim. Yeşillik neden yok? Yeşilliği sonrasında sebze yemeği olarak tüketeceğim. Daha sonraki öğünümde. O yüzden yok. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.